Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Bugün sizlere başlıktan da anlamış olduğunuz üzere Ocak ayında okuduklarımı çekeceğim. Biliyorum video için birazcık geç kaldım ama kendi evimde değildim. Bu videoyu da çekmek için kendi evime geçmeyi bekledim. O yüzden biraz gecikmeli olarak çekiyorum. Ama hazır YouTube'a da başlamışım, çekmemezlik yapmak istemedim. Düzenli olarak her ay okuduklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem kendim için de ileride baktığımda bu ay neler okumuşum diye görmek istiyorum. O yüzden bu ay hemen okuduklarıma geçeceğim. Ama geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ay evet muhteşem fazla okumadım. Ama çok da kötü bir okuma da yapmadım. 6 tane kitap okudum. Bir tanesi e-kitap olduğu için onu saymayacağım. 5 kitap okudum. Yani benim için çok kötü değil. Güzel sayılır. Mutlu oldum okuduklarıma ama okuduklarımın hepsini çok sevdim. Bu ay okuduğum kitapları çok çok sevdim. Bunları hemen sizinle paylaşacağım. İki tane yazarın kitaplarını okudum. Bu yazarlar Şeyma Demir ve laviniapiaf. Sanırım okunuşu böyle. İlk önce şu Laviniapiaf'ı anlatayım. Onun kitaplarını göstereyim. Laviniapiaf yazarımızın mahlası. Asıl adı Özge ama kendisi mahlas kullanmayı tercih ettiği için kitaplarını da bu şekilde bastırmış. Mahlas kullanarak bastırmış. 3 tane kitabını okudum. Şu an basılmış olan 3 kitabı da bu. Ben de bu 3 kitabını okudum. Ama birbirinin devam serisi değil. Yani en azından yazarımız bildiğim kadarıyla bunu bir seri olarak paylaşmıyor. Hepsi ayrı kitaplar ama bir noktada bağlantılı kitaplar. Ben seri gözüyle bakıyorum ama hepsini birleştiren bir ortak seri ismi yok. İlk kitabı Haziranda Sevelim Mi? Dış kapağını göstereyim size. Şöyle beyaz üzerine. Yine kitap karakterlerini anımsatacak çizimler yapılmış. Bu çizimler benim çok hoşuma gitti. Mesela burada erkek karakterimizin bir boksör olmasından dolayı boks eldivenini görüyoruz. Yine arka kapağı da şu şekilde. Şuradaki küçük tasarımlar bile kitabı anımsatıyor bize. Bu kitabı ben 16 liraya aldım diye hatırlıyorum. Oku Oku'dan, yani yeni adıyla Kitap Sepeti'nden ve Babil'den, ikisinden birinden aldım. Şu şekilde. İçeriğinden bahsedecek olursak yazar burada, çok bahsetmeyeceğim bu arada. Çünkü bunların ayrı ayrı yorumu gelecek. Azıcık konusundan bahsedeyim. Yazarımız burada bir karakter yaratmış. Karakterimizin ismi Şiir Elem. Soyadı Elem'di. Evet, karakterimizin ismi Şiir Elem. Onun hayatını anlatan romantik komedi tarzında, genel olarak romantik komedi tarzında okuduğunuzda size hiç sıkmayan bir kitap. Ama bana kalırsa ben bu üç kitabın içerisinde En az beğendiğim kitap bu diyebilirim ama bunu da sıkılmadan okudum. Çünkü benim okuma tarzım genelde romantik komedi üzerine oluyor. Komedi kitaplarını seviyorum, mizah içeren kitapları. Bu da yine o tarzda bir kitaptı. İkinci kitabımız Avukat Sindirella. Bunun seri değil de seri olmadan nasıl birbiriyle bağlantılı olduğunu şu şekilde söyleyeyim. Mesela bu Haziranda Sevelim Mi kitabımızda ana karakterimiz Şiir Elem'di. Bu kitapta da ana karakterimiz Şiir'in kız kardeşi Şirin Elem. Bu kitapta da diğer kitabımızdaki karakterimizin kardeşini görüyoruz ve onun hayatını okuyoruz. Kısaca bundaki olay da avukat olan Şirin'in stajdaki hayatlarından başlayarak devamını okuyoruz. Çok güzel bir kitaptı. Ben zaten bunun seri olduğunu, yani birbiriyle bağlantılı olduğunu bilmeden okuduğum ilk kitap buydu. Ve buna bayılmıştım. Çok sevmiştim. Hatta bunu okuduktan sonra belki Haziranda Sevelim'i okuduğum için o yüzden onu biraz daha kesinlikle tavsiye ederim. Bir diğer kitabımız bu serinin, yani bu kitabın Laviniapiaf'ın 3. kitabı Çat Kapı. Çat Kapı kitabında da bu arada yine şunu söylemeyi unuttum. Buradaki tasarımlar da kitap karakterlerini bize anlatan tasarımlar. Topuklu ayakkabı olsun, şuradaki bal kabağı ve şuradaki kravat falan. Hepsi bize kitabın içindeki olayları anımsatan şeyler ve kapağın kitabın içeriğini anlatması o kadar güzel bir şey ki insan baktığında bile olayları düşünüp mutlu oluyor. En azından ben öyleyim. Çat Kapı kitabı. Bu da bu kitapların yine birinci kitapta geçen Şiir Elem'in kaynağı oluyor. Kitaptaki erkek ana karakterin kardeşinin hayatını anlatıyor. Burada da Alaz'ı anlatıyor. Alaz Dağhan'dı galiba. Soyadı Dağhan'dı. Alaz Dağhan'ın hikayesini anlatıyor. Bu yani çok çok sevdim. İçinde mizahı çok yüksek olan bir kitaptı. Ben okurken bundan da çok keyif aldım. Yani şunun Avukat Cinderella'ya ihanet etmemek için bunu daha çok sevdiğimi söylüyorum. Ama buna da bayıldım. Şu ikisini yarıştıracak şekilde çok sevdim. Benim okuma tarzıma uygun kitaplardı. Bu seri gerçekten benim kitaplığımda bakıp bakıp mutlu olabileceğim bir kitap oldu. Kitaplar oldu. Çok seviyorum. Şu an bakınca da mutlu oluyorum. Diğer kitaplara geçecek olursak, iki yazarın kitaplarını okuduğumu söylemiştim. İkinci yazar da Şeyma Demir. Bunlar birbirinden bağımsız kitaplar. İlk önce Bana Öyle Bakma kitabını anlatmak istiyorum. Bana Öyle Bakma kitabının aslında bunu neredeyse hiç anlatmayacağım size. Çünkü bu bir serinin Umut serisi diye geçiyor. Üçüncü kitabı ama son kitabı değil, bunun devam kitapları da gelecek. Serinin şu an herhalde yazarımız 7-8 tane kitap yazmayı tasarlamış. Ama bu seride de yine diğer seride olduğu gibi karakterler birbirine bağlı. Ve ben bu tarzı çok seviyorum. Çünkü yan karakterlerin hikayesini hep çok merak ediyorum. Burada da yan karakterleri bir diğer kitapta ana karakter olarak görmek beni çok mutlu ediyor. Bu Bana Öyle Bakma kitabı, eğer Şeyma Demir'i tanıyanlarınız varsa onlar için söylüyorum. Ali ve Ece'nin hikayesini anlatıyor. Yine çok güzel bir kitaptı ama ben Umut serisinin yorumunu yine ayrı çekeceğim. Tek söylemek istediğim, ikinci seriyi daha çok beğenmiştim. Onda da bunda biraz daha Umut serisi olmasına rağmen dramatikliğin olması. Onun dışında kitabın yine anlatımı, uslubu, olayları hepsi çok güzeldi. Şeyma Demir'e zaten bayılıyorum. Çok seviyorum Şeyma Demir'i. Yeni nesil yazarlarına ben her zaman daha fazla şans vermek taraftarıyım. Ve yeni nesil yazarlarında karakter olarak da hayal gücü, kurgu tarzı olarak da Şeyma Demir'i gerçekten çok seviyorum. Gerçekçi, realist bir anlatım şekli var. Bir diğer okuduğum kitap Güneşin Öptüğü Kız. İşte bu benim bayıla bayıla okuduğum ve okuduğumda kitabın sonunda hayal kırıklığı yaşadığım bir kitap. Şeyma Demir'in ilk önce ben Umut serisini okumuştum. Bu kitabını bilmeden. Umut serisini okuduktan sonra yazarı çok beğendiğim için diğer kitabını da almak istedim. Bu kitabını aldım ve bu kitabı okuduktan sonra dedim ki Umut serisi neymiş ki? Kitap o kadar muhteşemdi. Çok sevdim. Kurgusunu azıcık anlatayım size. Osmanlı döneminde geçen bir kurgu. Çerkez bir kızın hayatını anlatıyor. Göçmen bir kavim. Ve kız karakterin güçlü olması, sıradan olayların olmaması, tüm kurgunun farklı olması, içinde birazcık tarih barındırması o kadar güzeldi ki bayıla bayıla okudum. Neden hayal kırıklığı yaşadım? Hemen onu söyleyeyim. Hayal kırıklığı yaşamamın sebebi de kitap iki serilik bir kitapmış. Ben bunu bilmeden aldım. Ve ikinci serinin baskısı tükenmiş. Bu kadar yıkıcı, bu kadar üzücü bir haber olabilir mi? Yani çok sevdiğim bir kitabın ikinci serisini bulamama. Tüm internet sayfalarına baktım, her yere baktım, sitelere baktım ama ikinci baskıyı bulamadım. Yani ikinci kitabı bulamadım. Bulduğum sadece bir yer vardı. Orada da kitap 70 TL'ydi. Olabilir mi böyle bir şey? Neyse ki yazarımız açıklama yaptı. Bu kitabın baskısının tükenmesinin sebebi bu Hayat Yayın Evi'nden çıkmıştı. Diğer kitaplarını da şöyle şurada görüneceksiniz. 9 yayınından çıkarıyor. Güneşin Öptüğü Kız kitabını da 9 yayınlarından çıkarmaya karar vermiş. O yüzden buradaki baskıları tükenmiş. 9 yayınlarından yeniden basıma girecek. Ama ben çok heyecanlı olduğum için tekrar basılmasını bekleyemeyecek kadar heyecanlıydım. Çok üzüldüm. Çok çok üzüldüm ve çok kişiye tavsiye ettim. Tavsiye ettiklerimi de okudu. Çok beğendim. Belki de bu ay okuduklarım içerisinde en beğendiğim kitap budur. İllahim diyeceksiniz ki bu 5 kitaptan bir tanesini okuyacağım. Hangisi olsun? Derim ki Güneşin Öptüğü Kız olsun. İkinci serisinin ismi de Güneşin Aşık Olduğu Kız. İkinci kitabın ismi.
Şöyle hepsini tekrar size göstereyim tek tek. O sırayla göstereyim. Haziranda Sevelim Mi? Laviniapiaf. Bunların seri yorumu gelecek, yani o ayrı da çekeceğim. O yüzden kurgusundan çok bahsetmedim. Avukat Sindirella, Çat Kapı, Bana Öyle Bakma, Umut serisinin 3. kitabı ve Şeyma Demir, Güneşin Öptüğü Kız, Kızıl Kardelen serisi 1. kitabı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak isterseniz olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.